Kıymanın üzerine rendelediğimiz kuru soğanı, domatesi, tuzu, karabiberi ve ince kıydığımız maydanozu ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. İçi bir kenara bırakıyoruz. Başka bir kapta yağı ve suyu bir araya getiriyoruz. Yufkayı tezgaha açıyoruz. Üzerine hazırladığımız yağlı sudan sürüyoruz. Yufkayı ikiye katlıyoruz. Yüzeyine tekrar yağlı sudan sürüyoruz. Yarısına hazırladığımız için üçte birini yerleştirdikten sonra yufkayı kapatıyoruz ve büzdürüyoruz. Yağladığımız fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Diğer yufkaları da aynı şekilde hazırladıktan sonra yüz doksan derece fırında yirmi beş dakika pişiriyoruz. Arzu ettiğimiz şekilde dilimleyerek servise sunuyoruz.